Selamlar, ben Gamze. Silah rehberleri serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bu videodaki konuğumuz Thundering Pulse. Thundering Pulse statlarında düz atak ve crit damage veriyor. Silahın pasifi atağınızı yüzde yirmi arttırıyor ve size Thunder Emblem isminde bir özellik veriyor. Bu özellik bizim yük kazanmamıza yarıyor. Bu yükleri şu şekilde alabiliyoruz. Normal saldırımız her hasar verdiğinde bir yük alıyoruz ve bu yük beş saniye üzerimizde kalıyor. Element yeteneğimizi kullandığımızda bir yük alıyoruz. Bu yük üzerimizde on saniye kalıyor. Burst enerjimiz yüzde yüzden azken bir yük alıyoruz. Enerjimiz yüzde yüz olduğu anda bu yük üzerimizden gidiyor. Thunder Emblem özelliği ile Refinement bir bir Thundering Pulse yayında normal saldırı hasarımız üzerimizde bir yük varken yüzde on iki, iki yük varken yüzde yirmi dört, üç yük varken yüzde kırk oranında artıyor. Silahın üzerine biraz konuşalım. Gördüğünüz gibi bu silah çok iyi. Crit damage veriyor olması çok değerli. En başlangıçta zaten atağınızı yüzde yirmi arttırması çok iyi. Üstüne aldığımız yüklere göre de atak yüzdesi veriyor ekstradan. Yoimiya olarak düşününce en iyi senaryoda bu silahın bize her şekilde yük verip tam performansını da kullanabilmemize geçtim. Silah çok evrensel. Bu videoyu izlediğiniz zamana göre bu dediklerim tabii ki değişiklik gösterebilir ama şu an için konuşacak olursak oyundaki en iyi D P S ve sub D P S yaylardan. Çünkü karakterler verdiği statlardan çok fayda sağlıyorlar. Neredeyse her karakterin ilki değilse ikinci seçeneği oluyor ki ilk de yarıştığı yay da Polar Star, oyunun şu an için en iyi yayı. Karakterlerin kendi imza silahı harici yapıyorum tabii ki bu yorumu. Kullanan karakter normal saldırı karakteri ise zaten saldırımız düşmanlara isabet ettiği gibi eforsuz bir şekilde ilk yükümüzü alıyoruz. Element yeteneklerimiz ve burst'ümüzle beraber aldığımız yüklerle de normal saldırılarımız çok güzel güçleniyor. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek bile yok aslında. Silah çok evrensel olduğu için şu an için oyundaki her yay kullanıcısına gidebildiğinden ben bu silahı verdiğimizde gereksiz olabilecek karakterlerden bahsetsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Mesela supportumuz Gorou. O daha supportive yayları seviyor çünkü ve kendisinin crit damage gibi statlara da ihtiyacı olmadığından Thundering Pulse için üzücü olur. Support Diana'mız bu yayı istemez tabii ki ama D P S Diana oynamak isterseniz o ayrı. Yani hasar ile alakası olmayan ya da hasar verme özellikleri atak ile alakalı olmayan karakterler yalnızca bu yayı sevmezler. İsteyen herkesin Thundering Pulse'larına kavuşmaları dileğimle iyi oyunlar, bol şanslar.